Evet, bugün drone uçurmaya geldik. Drone'la paraşüt uçurmaya geldik. Evet, bir dakika şimdi şu şeyi göstereyim. Şimdi drone'umuzun altında bir mekanizma var. Bu mekanizma kanca sistemi. Uzaktan kumandalı. Kumandası da bu. Şimdi bu yaptığımız çöp poşetinden yaptığımız paraşütü drone ile yukarı çıkartıp uçuracağız. Evet, ben kumandayla buradan kapatıyorum. Oldu mu? Olmadı. Tekrar açıyoruz. Mekanizmayı tekrar açıyoruz. Tekrar kapattık. Şimdi oldu. Evet. Şimdi drone'umuz hazır. Şimdi drone'umuzu bir kaldıralım. Aşağıdaki ağırlığı da ayarlayalım. Ağırlığımız da enteresan bir ağırlık. Evet. Paraşütmen. Evet. Paraşütmene şöyle bir el sallayalım. Bakalım. Evet. Paraşütmenimiz hazır. Evet. Şimdi ben
Drone.
Evet. Drone'u tutacağım. Sonra evet, kumandamız burada. Kumandamızı alalım. Drone'u ver bana.
Kumanda nerede?
Evet. Bu elimle tutayım. Evet, kumanda yerde. Şimdi drone'umuz hazır. Evet. Evet. Şöyle bakıyoruz.
Kaldırayım.
Evet. Çalıştır bakayım drone'u. Sen bırak deyince bırakayım mı? Bıraktım. Tamamdır. Götür. Götür olsun. Olsun, götür. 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 Evet, yakınlaştıralım biraz. Evet. Götür. Yavaş götür. Evet. 30 metreye çıkar. 30 metreye çıkar. Evet, drone'umuz çıkıyor. Hazır olduğun zaman söyle. Drone'umuzu yaklaştırıyoruz. Evet, şöyle bir yaklaştıralım. Evet. Hazır.
Bırak.
Bir dakika dur, bekle. Bekle. Bulutlar da çok enteresan çıkıyor. Kumanda bende. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, basıyorum.
Bas.
Evet, paraşütümüz indi aşağıya, çok güzel iniyor. Çok güzel, tam açıldı. Evet. Harika. <laughs> Çok güzel. Drone'umuz orada hala.
Video da çektim ha drone'dan aşağı.
Evet. Evet, aşağı inelim. İndir bakalım. Gelsin drone.
Bizi bırakayım mı yere?
Getir, getir. Evet. Drone'umuzu tutarak indiriyoruz. Evet. Evet, durduk. Tamamdır.
Nasıl oldu?